Kezban abla, şimdi kaç tane yaptın?
yirmi tane yaptım Zahide Hanım.
Maşallah. Haydi bakalım baklavaya devam edeceğiz ama bir şey söyleyeceğim. on beş sene evlere temizliğe gitmiş.
Evet Zahide Hanım, on beş yıl ev temizliği yaptım.
on beş yıl. Dile kolay bir ömür ya.
Bir ömür Zahide Hanım, bir ömür.
Temizliğe temizliğe biter mi o evler? Kaç kişiye gitmişsindir temizliğe?
Vallahi benim oturduğum mühitte girmediğim villa kalmamıştır.
Hep bir de villa, bir de büyük evler.
Yani büyük büyük evler.
Peki sen kaçta başlıyordu mesain? Kaçta gidiyordun?
Sabah başlıyordum akşama kadar. Bazen yarım gün yapıyordum. Bazen ona göre alıyordum.
Paranı da ona göre alıyordun tabii.
He.
Peki eve geliyordun. Evde yine aynı şekilde temizlik, bulaşık, çamaşır, yemek.
Çok yoruluyordum, çok.
Ya
Bir dertleşecek kimsen yok, ana yok, kardeş yok.
hiç hal hatır soran kimsen yok muydu?
O zamanlar yoktu.
Köyde.
Ben neydim ya?
Gelmişsin gurbete.
Koca İstanbul'a.
En zoruma giden gurbetlik çok koydu ona, çok. Babam rahmetli oldu, il geldi, ben de gittim. Hiç görmedim. Hasta oldu, görmedim. İl geldi cenazesini, ben de gittim cenazesine. Öyle bir hayatım vardı.
Helalleşebildin mi babanla?
Yok. Cuma günü konuştuk, cumartesi günü vefat etti zaten. Bir içimdeki şey o kaldı benim. En çok üzüldüğüm. Bize hep helal yemek yedirdi, çobancılık yaptı, koyun güttü, kuzu güttü, bize böyle yetiştirdi.
Yattığı yerler nur olsun.
Ay çok duygulandım Zahide Hanım, sesim de kısıldı.
Mekanı cennet olsun.
Mekanı cennet olsun, toprağı bol olsun.
Amin, amin. Peki sen gurbette tek başına, hani kocan var ama en zor tarafı ne?
En zor zaman çok zor Zahide Hanım, çok zor. İnsan memleketinin taşını, toprağını, koyunu, herkesini özlüyor. Ben köyden çıktım geldim Zahide Hanım, hiç kimse benim hani eşim tarafı uğurlar olsun gidiyorum, gidiyorum bile demediler.
Ya. Allah Allah.
Hiçbir demedi. Bir çocuk kucağımda altı aylık, bir kat yatak onunla çıktım geldim ben köyden.
Bir çocuk altı aylık kucağına bağlı, bir de yatak.
Ee, ee. Benim adam da o zaman yeni işe girmiş, kendisi de gelemedi. Kaynımla bir amcamız vardı, o geldi beni köyden onlar getirdi İstanbul'a.
İstanbul'a geldin. E nerede kaldın, ne yaptın?
İşte ben gelmeden bir ev tutmuşlar Zahide Hanım, işte orada kaldık işte iki sene sonra da işte böyle çalışmaya karar verdik, olamadık, yapamadık. İşte şey bahçıvancılık yaptık, ben ev işlerini temizlik yaptım, çocuklarımı büyüttüm, işte öyle. Hayat hikayem çok dertli, yani anlatacak çok şeyler var da.
En böyle olmak istemediğin bir zaman var mı bu ev işlerine gittiğinde?
Muhtaçsın Zahide Hanım, yok muhtaçsın, ne yapacaksın?
Ne yapacaksın?
Muhtaçsın.
Temizliğe gitmenin en zor yanı ne?
Kendi evinde biraz durun temizlemediğin yerde olabilir ama gittiğin zaman ilin evin her tarafını temizleyecek.
Ya bak biliyor musun? Aslında sen yalnız değilsin. Bu hafta aslında bir de Ayfer'im var benim. Ayfer kuzum.
Benim Z- Zahide Hanım benim, ben de gidiyorum ev temizliğine.
Senin kaç sene oldu Ayfer'im?
Ee, on beş seneye geçti hemen hemen de.
Söylediklerine katılıyor musun? Daha zor tarafları var mı?
Katılıyorum. Çok yani gerçekten çok var. Ee, iki katlı ev mesela temizlettiriyor. İki katlı evi temizliyorsun. Ee, tek yemeği alıyorsun. Ben başıma be- bir tane bir bir ka- e, isim vermeyeyim şimdi burada. Bir kadın şey oldu. Böyle temizlik işte yerleri siliyorum. Dizimde benim sakat. Eline silmen lazım dedi. Kızın boyu bir metre ya var ya yok. Benim kızımdan daha küçük. Getirdi önüme böyle tak diye terlikleri attı.
Aa niye?
Dedim ne bu hayırdır dedim yerde silerkene. Dedi bunun altlarını da sil. Hani siler misin silmez misin yok. Ben de dedim tamam sileyim ama dedim. Yani biraz dedim şey olmadı mı dedim yani.
Küçücük çocuk.
He aş aşağılayıcı olmadı mı dedim.
İyi demişsin. Allah da muhtaç etmesin.
Gitmedim yani bir daha. Evet.
İyisi de var, çok iyi. Kötüsü de var, çok kötü. Ama ne kötü biliyor musunuz? Mecbur olmak çok kötü bir şey.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.